Yetmiş altı. Yetmiş altı yüz.
İki buçuk yıldır kanser hastasıyım. Tedavimi olamıyorum. Ev sahibi hep bizi evden, evden çıkardı ve tarlada boş bulduğumuz bir eve sığındık. Evde elektrik yok, su yok. İki çocuğum ortada kaldık. Eşim de iş bulamıyor. Cumhurbaşkanımızdan yardım istiyorum. İki buçuk ay, aylık bebeğim var ve kanser olduğum için çocuğuma süt veremiyorum. Geceleri çocuğum aç yatıyor. Ne olur çocuğuma da yardım edin.
Sorusu soruyor. Abi sıkıntım yok. Benim anladığım tedavisi. Başka bir şey değil.